İkincilik gümüş madalya Uğur Sayın Ulusoy. 60-64 yaş birincilik altın madalya şampiyonluk.
Edirne'mizde Türkiye Kış Masterlar Yüzme Şampiyonamızı gerçekleştiriyoruz. 3 gün boyunca sürecek. 3 gün boyunca yerli ve uluslararası sporcularımız katılım gösteriyor. Toplam 400'e yakın sporcumuz var.
Masterlar Şampiyonası'nı başlatmış bulunuyoruz bugün. Edirne için gurur duyuyoruz. Türkiye'nin her yerinden ve Bulgaristan, Yunanistan'dan yarışmacılar katılıyor. İlk gündeyiz. Güzel bir etkinlik oluyor. Cumartesi, pazar şeklinde devam edecek.